Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni pubg Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir deathmatch atacağız. Şöyle bir silahımızı alalım direkt. Şuradan ayarlarımızı yapalım. Şu 4x2'yi alalım. Bir tane de kar 98 aldık mı? Hazırız. Hadi bakalım. Şöyle ısınalım bir yavaştan.
Team match, let's go.
Şöyle direkt bel bombasıyla başlayalım diyeceğim de nereye attım belli değil ki.
The blue team scored for the first time.
Güzel. İlk kanımızı aldık. Şuradan yeleğimizi de alalım. Dur abi bir dakika. Ama o kadar taradım, nasıl ölmüyorsun ya? Hayır, dünyalar kadar taradım kardeşim, nasıl ölmüyorsun ya?
Enemies ahead.
Güzel. Biri daha gitti. Bomba buraya gelmez herhalde. Öleceğim mi artık? Güzel. O da gitti. Bu kadar. Şunu bir alın ya. O kadar da zor değilmiş bak. Abi ölmüyor adam, ölmüyor ya. Ne yapayım ki, ölmüyor yani herif.
Killing spree for the blue team.
Son 3 mermiyle adamı aldım.
The blue team's streak has just been put to an end.
Hadi be. Neyse güzel. Takım fena değil. Takım oynuyor en azından. 19'a 8. Bariz bir farkla öndeyiz.
The blue team in the lead.
Şu ortada bir bozuk olsa da alsak ya. Bu da iyidir. Şunu da bağlayalım. Hadi be. Neyse, sıkıntı yok. Tamam. Güzel. Farkı açtık bayağı.
Kaç kaç kaç. Güzel. Şurada mermi değiştirelim. Sen de git. Şuraya da bel bombası atalım. İyiyiz ya. Takım iyi oynuyor. Ama o bizi vurabilir. Kaçalım şöyle direkt. Ya o kadar tarıyorum, nasıl ölmüyor abi ya. Elimdeki silah da seri atıyor yani ha. Evet, bazukayı başkası almış. Biz bazuka beklerken orada da bazukayı çoktan almışlar abi.
Killing spree for the blue team.
Neyse alsın ya, sıkıntı yok. Şöyle bel bombası yakışır
You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win.
derken attık bakalım ama atamadık ki ya. Neyse sıkıntı yok. Bir kill daha alır mıyız? Alırız. Hocam beni niye vuruyorsun ya?
Blue team victory.
Kazandık mı? Aynen kazandık. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça